Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda InDesign'da sayfa numarası nasıl eklenir? Kısaca sizlere bunu anlatacağım. Eğer siz de hazırsanız hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde başlayalım. Videoyu çok uzun tutup sizleri sıkmak istemiyorum çünkü. Hadi geçelim videomuza.
YouTube kanalımızda birbirinden eğlenceli eğitim videoları var. Sen de gel, sen de öğren.
Arkadaşlar öncelikle hatırlarsanız bir önceki videoda bu şekilde şablonlar oluşturmuştuk. Şimdi bu şablonun tam ortasına bir sayfa numaramızı ekleyelim. Tabii ki de bunu full bir kırmızı yapalım arkadaşlar. Şöyle CTRL Z yaparak bunu geri alabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir şablonumuz var. Ve biz bunların tam ortasına sayfa numarası eklemek istiyoruz. Bunun için oluşturduğumuz kalıplara giriyoruz arkadaşlar. Eğer beyaz bir sayfada çalışacaksanız yeni bir kalıp oluşturuyorsunuz ve buna no yazıyorsunuz arkadaşlar. Örnek göstereyim bunu sadece. Şimdi no kalıbı bir silelim. Şimdi red kalıbın içine girdim. Daha doğrusu red kalıbı da silelim ve biz red 2'de çalışalım. Bu şekilde daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar öncelikle W'ye basıyorum. Tamam mı? Daha sonra burada iki tane bölüm çıkıyor. Bunları siliyorum. Ben bunları kendim yazmıştım. Şimdi sol tarafta bulunan text aracını alıyorum ve sayfa numaramı nereye eklemek istiyorum? Sayfanın soluna mı? Altına mı? Ortasına, içine mi? Dışına mı? Bunları belirliyorum. Ben tam ortaya şu şekilde olacak şekilde yapıyorum. İçine hiçbir şey yazmıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bunu şu şekilde seçiliyken yazım bölümüne gidiyorsunuz. Daha sonra özel karakter ekle bölümüne gidiyorsunuz. Burada işaretçiler var. İşaretçilerden geçerli sayfa numarasına tıkladığınızda gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Şimdi buna bir renk verelim. Seçtim. Beyaz yaptım. Ortalı olacak. 36 punto değil de 12 punto ya da hadi 16 punto diyelim. 16 punto bizim için yeterlidir. Şu şekilde gördüğünüz gibi red 2 şeklinde orada bir yazı kalıyor. Şimdi ben bunu her sayfaya uygulayacağım için Alt ve Shift'e basarak kopyasını alıyorum. Diğer formun tam ortasına koyuyorum. Bu arada bunun da tam ortasını bulmak için Shift'e basarsam şu şekilde gördüğünüz gibi ortasını bulabilirim arkadaşlar. Ortasını bulduktan sonra W'ye basıyorum ve şimdi sayfalar bölümüne gidiyorum. Kırmızı olan yerlere sayfa numaralarımın geldiğini görüyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi diyelim ki biz bunu mavi kalıplara da uygulayacağız. Nasıl yapacağız? Buradaki red 2 yazan yerleri şu şekilde Shift'e basarak, yani aslında hiçbir şeye basmayarak sadece mouse'la seçiyorum. Daha sonra Shift'e basıyorum. Arkadaki dikdörtgeni almamak için arkadaki dikdörtgene bir tane tıklıyorum ve sadece metinler seçili hale gelecek şeklinde ayarlıyorum arkadaşlar. Metinlerim seçili hale geldikten sonra da CTRL-C komutu ile kopyalıyorum arkadaşlar. Daha sonra mavi kalıbın içine giriyorum. Çünkü her kalıpta sayfa numaramızın gözükmesi gerekiyor. CTRL, Alt, Shift ve V tuşuna basarak aynı yere yapıştırabiliyorum arkadaşlar. Şimdi inelim. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Diyelim ki biz ilk sayfada bir kapağımız olacak. Ben buraya da işte şu kalıbı uyguladığımda gördüğünüz gibi sayfa numarası geliyor. Ben bunu istemiyorum. O zaman buradaki yoku şunun üzerine sürükleyerek buraya sayfa numarası vermeyebilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Beyaz sayfalar için de aynı şekilde aynı mantık. Hemen Ctrl Alt Shift ve V tuşuna basarak oluşturduğumuz renkli şeyleri buraya koyabiliriz. Şimdi bunun rengini siyah yapalım. Aynı şekilde bunun rengini de siyah yapalım. Siyah yaptıktan sonra bu bölüme gittiğinizde bunu tabi uygulamanız gerekiyor. Şuradaki A kalıbı alıp buna, sonra bunu buna attığımda gördüğünüz gibi sayfa numaralarımız geliyor. Tabii ki de buna biz red kalıp istiyoruz. Bu yüzden şu şekilde red kalıbı sürükleyelim. Böyle daha güzel, daha çekici oldu. Evet, umarım sizlere sayfa numarası nasıl verilir mantığını başarılı ve güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Eğer videom işine yaradıysa lütfen sen de like atmayı, abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutma. İzlediğin için teşekkür ederim. Kendine dikkat et. Hoşça kal.